Erken ekilen ve sık tohum kullanılan tarlalar ile Aralık sonu Ocak başı yüksek miktarda azotlu gübre atan bitkiler havaların da yumuşak gitmesi, ılıman gitmesi, kışın olmamasından dolayı hızla büyüdü ve bunlar aşırı boya gittiği için yatmalar meydana geldi. Bunun sebebi bu. Tabii buna da kökboğaz da eşlik edince yatmaların miktarı da artmış oluyor. Kökboğaz toprak yeterli hava alamayınca bakteriyel bir hastalık oluyor. O yüzden oluşuyor kökboğaz. Şimdi toprak şöyle diyeyim, ister istemez bitki büyüyor. Toprakta yağışlardan dolayı aynı zamanda bitki örtüsünün de artmasından dolayı hava alamıyor. Aynı zamanda da kök yapısı da gelişiyor. Bu yüzden de bakteriyel enfeksiyon olarak da kökboğaz hastalığı meydana geliyor. Kökboğaz hastalığının asıl nedeni mantari bir hastalık olduğu için toprakta bulunan patojenlerin bitkiye nüfuz etmesi. Bunların da yağış, nem ve sıcakla birlikte ortaya çıkmasıyla bitki kök bölgesinde siyah noktalanma göz oluşumu yaparak bitkinin o kısmı çürütmesidir kökboğaz. Şimdi bunun önüne geçmesi için üreticilerimizin özellikle böyle yıllarda kökboğaz ilaçlamalarını ihmal etmemesi gerekiyor. Kökboğaz ilaçlarını atması gerekiyor. Ki burada da yapılan uygulama şu, hastalığı gördükten sonra üreticimiz ilaç atmayı daha çok tercih ediyor. Ama biz de daha çok mühendisler olarak koruyucu amaçlı ilaçlamanın yapılmasından yanayız. Ya tabii ki hastalığın hangi enfeksiyon döneminde nasıl yakalandığına bağlı. Eğer erken dönemde yakalanırsa, ilaçlama yapılırsa evet ilaç da başarılı olur tekrar. Verime de eğer çok yoğun değilse az etkiler ama yoğunluğu fazlaysa kökboğazın tabii ki verimi de %50'ye varan verim kayıplarına sebep olabilir. Şu an için buğdaylarımız iklim şartları evet çok aşırı yağışlı bir yıl geçirmiyoruz. Kurak bir kış geçirdik. Buğdaylarımızın durumu genel anlamıyla şu an için kötü değil, iyi gidiyor.
Ama dediğimiz gibi erken gübre atılan ve ılıman havayla birlikte buğdaylarımız birazcık vejetasyonun ilerisinde ilerliyor. Fazla büyüdü, boylandı. O yüzden de şu anda bazı bölgelerimizde yatmalar mevcut. Eğer tabii ki yatmalar artarsa, bitki de kendini kaldıramazsa tabii ki bu toprak değdiği için bitki çürümeler olacaktır. Bizim üreticilerimize tavsiyemiz şudur: bitki besleme ürünlerinden özellikle kalsiyumun ve silisyumun bitkilere uygulanması. Ama burada da üreticimizin kalsiyum ve silisyumu azot içeriği olmayan ürünlerle tercih edip de uygulama yapması yönünde. Çünkü zaten bizim bitkimizi yatıran fazla azotlu gübreleme. Biz kalsiyumu da azot içerikli bir kalsiyum atarsak daha çok yatmayı tetikleyeceğiz. Yani üreticimiz bu dönemde kökboğaz ilaçlamasını ihmal etmesin. Aynı zamanda da kalsiyum ve silisyum içerikli bitki besleme ürünlerini tercih edebilir.
Ya buğdaylarımız şu anda güzel gidiyor ama erken kuraklık olduğundan dolayı şimdi bir şey diyemiyoruz. Yatmasının sebebi de erken gübre, kurak da gidiyor. Kasım ayında daha kışın az yağışlar aldık Şubat ayında, Ocak ayında. Şimdi Mart ayında güzel yağışlar almaya başladık. 2-3 sefer oldu yağış geçiyor. Erken dönem hastalıkları da göstermeye başladı. Kök boğaz falan olsun diye. Onları korumak için ilaçlarımızı atıyoruz. Daha ciddi gübrelemelere dikkat edeceğiz. İşte erken ekimle erken gübrelemeden kaynaklanıyor direkt yani. Mesela Ekim ayında ekilen buğdayla Kasım ayındaki ekilen buğdayın arasındaki fark büyük yani. O yüzden bir de gübreleme de Aralık sonunda gübreleme yapılıyor. Bir de Ocak sonunda bir daha gübreleme yapılıyor. Aşırı azot da bu sefer büyümeye neden oluyor. Havalar da sıcak gitti kurak olunca. Bu sefer yatmaları sebep oldu. Ya buğdaylar şu anda güzel duruyor. Ha, kimi biraz çürüme yapacak ama kimisi de kalkacak yani. Devamı güzel duruyor inşallah. Nisan ayındaki yağışları bekliyoruz. Şu an toprak biraz daha doydu ama daha yağışlar olursa tabii ki de iyi olacaktır yani.